Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda size tablet camlarından bahsedeceğim. Çok sorulan bir soru. Abonelerimiz, takipçilerimiz soruyorlar. İşte falanca tablete hangi kırılmaz cam önerirsiniz diye. Biz de bu videomuzu çekmek maksadımız bu. Tabi tablet camları çok sınırlı. Fazla camı yok tabletlerin. İki türlü cam var arkadaşlar tablet camı olarak. Gördüğünüz gibi. Evet, Zore'nin ürünlerini gösteriyorum size. Birisi normal cam. Birisi de nano. Evet, hemen açalım, gösterelim size.
Kargomuz var. Numaralar 34 yazmışlar da.
Evet, gördüğünüz gibi bunlar
Otel midir?
temperli camlar. Aynı normal telefonlarda olduğu gibi temperli camlar bunlar. Bunun özelliği nedir arkadaşlar? Darbe geldiği zaman kırılarak korur. Yani koruma anlamında ikisi de aynıdır. Hemen diğerini, nano'yu gösterelim size.
Ücret alıcısı olacak büyük ihtimalle. Bilgisini verirseniz ödemesi olacak. Ona göre öderler. Tamam.
Evet, bu da nano diye geçiyor. Bakın şöyle esnek. Bunlar da arkadaşlar kırılmadan koruyor.
45.40.
Darbe geldiği zaman sadece ne yapar? Çizer bunu. Kırılmaz. Evet, iki türlü dediğim gibi kırılmaz cam var tabletler için. Evet, tabletler için iki tane kırılmaz camımız var. Şimdi bunlardan hangisini öneriyoruz? Tabii ki nano'yu öneriyoruz. Sebebi şu. Darbe geldiği zaman bu kırılarak korur. Yani bunu tekrar tekrar değiştirmeniz gerekir. Bunu ise darbe geldiği zaman sadece çizilir, kırılmaz. Daha uzun ömürlü olur. Bunu şunu soruyor müşterilerimiz. Yani cam olunca biraz daha hani daha mı iyi koruyor? Böyle bir şey yok arkadaşlar. Koruma anlamında ikisi de aynı koruyor. Koruma şiddeti olarak 9H yazar zaten hepsinde kırılmaz camlarda. 9 şiddetine kadar koruyabiliyor. Daha fazlasını koruyamıyor zaten. İster cam olsun, ister nano olsun aynı oranda korur. Ama daha uzun ömürlü olsun, kullandım biraz daha uzun ömürlü gitsin diyorsanız ben size nanoyu tavsiye ediyorum. Yani bu zamana kadar cevap verdiğim bütün müşterilerimize, bütün takipçilerimize aynı şeyi söyledik. Nano. Evet. Tablet camında nano'yu öneriyoruz. Bu konuda da firma olarak da çalıştığımız firmamız Zore firması. Zore firmasının ürünleri kaliteli olur genelde. O açıdan Zore'yi tercih etmenize fayda var. Evet. Sorularınızı, yorumlarınızı, beğeninizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler.